Merhabalar, merhabalar. Aslı Gibi kanalının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir yerdeyim, evde, mutfaktayım. Çünkü size hem e, kahve yapacağım, bir e, deney yapmak istiyorum açıkçası. E, kendi deneyimime sizleri de ortak etmek istedim. Bir kahve deneyeceğiz beraber. Hem de biraz bu kahveden bahsetmek istiyorum. Nedir, ne değildir, e, neden bu kahve bu kadar önemlidir? Şöyle göstermek istiyorum. Belki bilenleriniz vardır. Luwak kahvesi. E, Bali'den geldi kendisi. E, çok önemli bir kahve. Önce birazcık aslında kahveden bahsetmek istiyorum size. İçinizde Bucket List filmini izleyenler var mı bilmiyorum ama ben yıllar önce bir hayvanın dışkısından kahve yapılabildiğini o filmden öğrenmiştim. Çok da garipsemiştim ama bir yandan da çok merak etmiştim. Bugüne kısmetmiş denemek. Bu gördüğünüz kahve luwak hayvanının dışkısından elde edilen bir kahve. Endonezya bölgesinde elde ediliyor. Şimdi ne oluyor? Ee, hayvanlarımız ağaçlara çıkıyor. Bu ağaçlardaki kahve çekirdeklerini yutuyor. Kahve çekirdeklerinin dış kısmında bir kabuk var, ceviz gibi düşünün. Ee, sindirip dışkıladıktan sonra sadece içerideki çekirdeği çıkıyor. Bu kahvenin çekirdeği toplanıyor oradaki çalışanlar tarafından e, ve yıkanıyor birkaç kere, daha sonra kavruluyor, kurutuluyor ve bu hale getiriliyor. Evet, bu bir hayvanın, bir kedi cinsi luwak, bir kedi cinsinin dışkısından elde edilen bir kahve. E, ve ben bunu bugün deneyeceğim çünkü gerçekten çok merak ediyorum. E, şöyle düşünün, hani bazılarınız bunu tiksindirici bulabilir ama ben şöyle düşünüyorum. E, o hayvanın zaten yedikleri bu arada çok organik. Birkaç video seyrettim ben buraya e, anlatmadan önce. E, ve o hayvanın tamamen bir üretim sistemi gibi düşünüyorum. Yani e, bizim e, proses sürecini e, dışarıda fabrikalarda yaptıracağımız proses sürecini çok doğal bir şekilde bedeninde yapıyor. E, o yüzden bu bana o kadar kötü gelmiyor açıkçası. Şimdi bu kahvenin nasıl yapıldığını biraz inceledim. Çünkü bu kadar, e, bu arada dünyanın en pahalı kahvesi kendisi. E, fiyatı çok yüksek. Türkiye'de ben baktım satışlarda gözüküyor. Stoklar yok ama satışta gözüküyor. E, bu e, şunu da eklemek istiyorum. E, doğada sadece yetiştirilmiyor. Endonezya'da özel e, çiftliklerde e, doğadakinden farklı bir şekilde hayvanlar kafeslerde tutularak da e, bu dışkıları daha kolay toplayabilmek adına üretimi sağlıyorlar. E, ve hayvanın dışkısından elde edilenle doğrudan kahvenin e, öğütülerek, yani dış kabuğunun çıkarılarak elde edildiği hali arasında yoğunluk ve ağırlık olarak bir fark olduğunu söyleyebilirim. Kahve nasıl yapılıyor diye baktığımızda, şimdi beraber yapacağız zaten kahveyi. E, birkaç yöntem var aslında. Biri espresso makinesiydi, o yüzden onu çıkarttım. E, bir de böyle orada e, Endonezya'da bunu bir cam içinde yapıyorlar. E, bu böyle biraz filtre kahve tadını veriyor. Ama e, çoğunlukla burada yapılanın beğenildiğini gördüm. O yüzden ben de e, çok yoğun koymayacağım. Biraz e, az koyacağım ve burada yapacağım. Yani e, espresso makinesinde yapacağım. Ve e, bakalım tadı nasıl olacak, hep beraber göreceğiz.
Ee, şimdi kahveyi açtım. Bu biraz böyle şöyle bir bakacağım. Size de şöyle göstermek istiyorum. Türk kahvesi gibi. Yani e, daha iri taneli değil, daha yumuşak e, bir öğütüm. E, daha iri taneli değil. E, öğütümü sanırım biraz daha Türk kahvesi şeklinde. Biliyorsunuz orada e, değişen şey nasıl öğütüldükleri oluyor kahve içinde. Burada ben bir kahve tutkunu olduğum için e, gerçekten çok önemsiyorum. Şimdi şöyle size göstermek istiyorum. E, dokusu çok güzel. Yumuşacık. E, gerçekten çok Türk kahvesine benziyor. E, pütürleri yok denecek kadar az. Şöyle bir parça alacağım ben şimdi. E, koyuyorum. Şöyle. Evet, bastırdık. Şöyle çok az bir şey şimdi göstereceğim size. E, çok az yaptım. Yani bu böyle yarım ölçek gibi bir şey ama yoğun olduğunu tahmin ettiğim için kahvenin e, ilk denemede böyle e, bir de e, çok da ziyan etmek istemiyorum açıkçası. O yüzden ilk denemede çok temkinli gitmek istiyorum. Bu arada kahve makinemi açıp yerleştireceğim şimdi. Şimdi kahveyi hazırladım. Ee, çok yavaş yavaş demledim. Ee, ve şöyle. Ben daha önce içmedim. Benim de ilk deneyimim olacak. Video çekmek için bekledim. Aslında kahve bayağıdır var. Ee, ama bir türlü fırsat olmamıştı video çekmeye. O yüzden e, ben de şu anda ilk kez deneyeceğim. E, ben biraz sıcak kahveyle ilgili sıkıntı yaşıyorum. Yani sıcak kahve içemiyorum. Şu o yüzden ufaktan tadacağım. Minicik bir endişem var mı? E, aklıma bir kaka geliyor ama ben izledim görüntülerini. Öyle e, çok ürkütücü bir şey yoktu. Bence güzel. E, çok asitli değil. Aroması yumuşak. Böyle tam orta, belki dört, üç dört numara gibi olabilir. İçeceğim arkadaşlar bu arada, hepsini içeceğim. Çok sıcak sadece. Bir de biraz tadını almak istiyorum. Ee, şuna benziyor, buna benziyor diye bir şey söylemek istiyorum. Bir kıyas yapmak istiyorum ama e, açıkçası yapamıyorum. E, belki espresso makinesinde e, ya da filtre kahve makinesinden geçirdiğiniz e, Türk kahvesi gibi düşünebilirsiniz. Yani o makinalarda yaptığınız Türk kahvesi gibi düşünebilirsiniz. E, asitliği bence düşük. E, tadı lezzetli, içimi yumuşak. Ben daha sert bir kahve bekliyordum açıkçası. İçimi çok yumuşak. Ben beğendim. E, bir kahve düşkünü olarak ben beğendim. E, umarım hem videoyu beğenirsiniz siz de, e, hem de e, eğer bu kahveyi denemek istiyorsanız bir fikriniz olmuş olur diye düşünüyorum.